Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlerden çok yoğun bir şekilde telefondan nasıl biz EBA TV'ye girebiliriz diye sorular alıyoruz. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum size, iki tane uygulamadan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi EBA TV yazdığınızda arkadaşlar çıkan bir uygulama var. Bu uygulamalardan birincisi bu var. Telefonunuz iPhone'sa, iOS işletim sistemi ise arkadaşlar App Store'dan, eğer Android ise Play Store'dan indirebilirsiniz. Buradan yine aynı şekilde ben bunu daha önce indirmiştim arkadaşlar. Şöyle hemen uygulamayı siz de buradan indirin arkadaşlar. İndirdikten sonra uygulamaya gelelim. EBA programına girdiğiniz zaman arkadaşlar, EBA TV'nin programına girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi saatler ve tarihler, işte ilkokul, ortaokul ya da lise, bütün hepsi burada yer alıyor arkadaşlar. Ve yani saati hangisi ise saati geldiği zaman izle butonuna bastığınızda buradan izleyebilirsiniz. Bu bunlardan birincisiydi arkadaşlar. Birinci uygulamamız buydu. İkinci uygulamaya geçelim. Yayın TRT'nin kendi canlı yayın aracı var arkadaşlar. Uygulaması var. Bunu da TRT izleme diye bulabiliyorsunuz arkadaşlar. TRT izle diye çıkmıyor. TRT izleme diye yazdığınızda TRT izle, gördüğünüz gibi TRT'nin kendi uygulaması arkadaşlar bu. Yine bunu indirebilirsiniz. Ben daha önce indirdim arkadaşlar. Buradan aç diyorum ben. Açtığım zaman burada otomatik TRT'yi doğrudan izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada aşağıda menüler var. Hani doğrudan girdiğinizde EBA'yı göremiyorsunuz. Burada TRT'deki diziler vesaire, TRT'de yayınlanan programlar var. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Aşağıda ana sayfa, işte keşfet, eğitim, canlı yayın, profilim gibi bölümler var. Buradan eğitime geliyorsunuz arkadaşlar. Eğitime geldiğinizde gördüğünüz gibi yine EBA'nın kendi sitesi. Yine arkadaşlar burada ilkokul, ortaokul ve lise olarak var. Buradan hemen sınıfınız neyse, ilkokulsa, işte ortaokulsa, işte lise ise buradan sınıfınızı seçip yayına bağlanabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar kolaydı arkadaşlar. Sizden gelen yoğun sorular nedeniyle bunu çekmek istedim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar EBA'yı da kesinlikle takip edin. Size normal okulda işlenecek olan konularınız buradan işleniyor. Ayrıca eğitim YouTube kanallarında takip etmeyi unutmayın.